Merhabalar. 1 Ekim itibarıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi çalışmalarına yeniden başladı. Bu meclis döneminde memur ve memur emeklisi için meclis hangi çalışmaları yapacak ya da hangi çalışmaların yapılması bekleniyor, hangi çalışmaların yapılması talep ediliyor? Bu konuları değerlendireceğimiz bir yayın olacak. Önümüzdeki günlerde muhtemelen meclisin gündemini değerlendirdiğimiz yayınları da biraz daha sıklaştıracağız. Ancak bugün sadece genel anlamda meclisin gündeminde neler var, meclisin gündeminde hangi konular öne çıkacak, bu konuları değerlendireceğiz. Bu hafta başında 3 gün yıl dışı programımız olduğu için pazartesi günleri yapmış olduğumuz Memurun Gündemi yayınını yapamamıştık. Önümüzdeki hafta pazartesi günü yine Memurun Gündemi yayınını yapmaya devam edeceğiz. Hatta yarın 3 Ekim Eylül ayı enflasyon oranları açıklanacak. Yarın da enflasyon oranlarını değerlendiren, memur maaş artışlarını değerlendiren bir yayın yapacağız. Bugün meclisle ilgili neler var? Bu konuları konuşalım. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi ile ilgili öncelikle şunu söyleyelim. Geçtiğimiz hafta İstanbul'daydık. Daha öncesinde Kayseri'deydik. Bu haftada Gaziantep, Urfa ve Hatay'da Mustafa Kemal Üniversitesi'nde ziyaretlerde bulunduk. Saha ziyaretleri yaptık. Üyelerimizi ziyaret ettik. İdari personeli ziyaret ettik. Rektör, üniversite yönetimlerini ziyaret ettik. Ve o ziyaretlerde de yine idari personelden, memur arkadaşlarımızdan talepleri dinledik. Hangi çalışmaların yapılması gerektiğini, hangi çalışmalara öncelik verilmesi gerektiğini mümkün olduğunca sahadan derlemeye çalıştık ve bu çalışmalara devam ediyoruz. Üniversite ziyaretleri her daim devam edecek. Haftada bir gün en az il dışı ziyaretleri, Ankara içindeki üniversite ziyaretleri durmadan devam edecek. Bu çalışmayı yapıyorsak, üniversite idari personelinin temsiliyetini ve sorunlarının çözümü için çalışmalar yapmaya devam ediyorsak, saha ziyaretleri de olmazsa olmaz. Sahanın taleplerini dinlemek, sahadan gücümüze güç katmak zorundayız. Onun için bu ziyaretler önemli. Son 2 haftada yapmış olduğumuz ziyaretlerde, daha önceki ziyaretlerde de özellikle toplu sözleşme süreci başladığından bugüne kadar ki yapmış olduğumuz ziyaretlerde en fazla öne çıkan konuları ben size burada bir kez daha dile getirmek istiyorum öncelikle. İlk en önemli konu ne derseniz memur ve memur emeklilerinin maaş zamları, maaş artışları. Bu en fazla konuşulan konu toplu sözleşme sürecinden memur da, emeklisi de, sendikalarda hiç kimse memnun kalmadı. Hiç kimse bu toplu sözleşmenin yeterli olduğunu düşünmedi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne onun için çok fazla atıf yapıldı. Ancak hakem heyetinin vermiş olduğu karara yine memur mahkum edildi. En fazla konuşulan konu memur ve emeklisinin maaş artışları. Bu konu bir an önce yeniden düzenlenmesi talep ediliyor. İkinci bir konu 3600 ek gösterge, yine en fazla konuşulan konular arasında. Bu saydığım konular aslında biz hemen hemen her hafta yapmış olduğumuz yayınlarda değerlendiriyoruz. Niye değerlendiriyoruz? Çünkü saha bunu istiyor. Saha bu sorunların gündeme gelmesini, bu sorunların Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çözüm bulmasını istiyor. Onun için biz de elbette ki saha neyi istiyorsa, idari personel neyi istiyorsa, memur neyi istiyorsa bu ekranlarda onu söylemek zorundayız. Sendikal çalışmalarımızı ona göre planlamak, programlamak zorundayız. 3600 ek gösterge sonrasında üniversite idari personelinin tayin ve yükseköğretim tazminatı sorunları var ki bu iki sorun da aslında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapılacak düzenleme ile hayat bulacak sorunlar. Bu sorunlar da üniversite camiasında en fazla konuşulan, en fazla TBMM gündeminde olması istenen sorunlardan. Diğer bir sorun yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması. Bu sorunu da onlarca yayın yaptık, onlarca eylem yaptık, onlarca sosyal medya etkinliği yaptık. Niçin yaptık? Yardımcı hizmetler sınıfı kaldırılması için yaptık. Çünkü sahada bu konuda çok büyük rahatsızlık var. Özellikle son birkaç yıldaki sürekli işçi ve yardımcı hizmetli çalışan arkadaşlar arasındaki maaş farklarının ciddi boyutlara ulaşması, hatta iki katına yaklaşması nedeniyle çalışma barışı şu an bozulmuş durumda. Bunun tesis edilmesi gerekiyor. Yılların talebi yardımcı hizmetler sınıfı. Yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılmasına yönelik talep de yine sahada en fazla karşımıza çıkan talepler arasında. Ve diğer bir konu, bu konu 2023 yılından beri konuşuluyor. 2023 seçimleri öncesinde Sayın Cumhurbaşkanı tarafından memurlara ne düzenleme yapacaksak memur emeklisine de aynı düzenlemeyi yapacağız şeklinde açıklaması var. Ancak 2023 Temmuz ayında memurlara 8077 TL seyyanen artış yapıldı. Emeklilere yansıtılmadı ya da emekliliğe yansıtılmadığı için memur emeklilerinin 8077 TL şu anki güncel tutarıyla 18.000 liranın üzerinde 2 yıl aşkın süredir alacağı var. Seyyanen zam konusu da yine özellikle emekliliği yaklaşan idari personel arkadaşlarımızın, memur arkadaşlarımızın en fazla talep ettiği konular arasında. Bu konular 1 Ekim itibariyle açılan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündemine gelecek mi? Önemli olan durum bu. Biz burada en fazla üzerinde durduğumuz, yani 3600 ek gösterge ile ilgili tahmin olarak söylüyorum, 2027 yılının başlarında hayata geçecek gibi duruyor. Bizim izlenimimiz bu yönde. Yardımcı hizmetler sınıfı noktasında ise maalesef şu an Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gündeminde sorunu çözüme götürecek şekilde bir gündem oluşmuş değil. Bu noktada hem yardımcı hizmetler sınıfındaki bulunan görev yapan arkadaşlara büyük iş düşüyor, hem de biz sendikalara büyük iş düşüyor. Bu noktada Gündemi ya da baskıyı biraz daha arttırmak gerekiyor. Gücü biraz daha arttırmak, talebi biraz daha güçlendirmek gerekiyor. Saha ziyaretlerinde de özellikle bu konuya dikkat çektik. Önümüzdeki hafta yine Düzce ziyaretimiz olacak. Daha sonraki hafta İzmir ziyaretimiz olacak. Aydın ziyaretimiz olacak. Oralarda da yine hem 3600 ek gösterge hem yhs hem seyyanen zam hem de üniversite idari personelinin yükseköğretim tazminatı ve tayin sorunu ile ilgili mücadelenin büyütülmesi gerektiğini anlatmaya, idari personel arkadaşlardan görüş önerilerini almaya devam edeceğiz. Yardımcı hizmetler sınıfının kaldırılması ile ilgili şu an maalesef istediğimiz seviyede Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir çalışma yok. Evet, kanun teklifleri veriliyor ancak bu kanun teklifleri sadece sorunun adını koymaya yarıyor. Sorunu çözüme götürmüyor. Bu kanun tekliflerinin biraz daha güçlendirilmesi, özellikle iktidar partisinin bu noktada adım atması için mücadelenin büyütülmesi gerekiyor. Seyyanen zam konusu da yine 3600 ek göstergeyle paralellik gösteriyor. 3600 ek gösterge doğrudan bakanlık tarafından da aslında çalışması yapıldığını ilerleyen zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geleceği yönünde açıklamalar yapılıyor. Seyyanen zamda böyle bir açıklama yapılmadı ama seyyanen zamda <clears throat> 3600 ek göstergeyle ilişkili bir sorun. Bu sorunun da yine seçim öncesinde 2027 yılı içerisinde çözüm bulmasını bekliyoruz. Bu noktada da elbette ki gücümüzü bu sorunun çözümü için kullanmaya, hatta o gücümüzü büyütmeye, mücadeleyi büyütmeye devam edeceğiz. Gelelim en önemli konuyu sona bıraktım. Özellikle sona bıraktım ki yapmış olduğumuz yayınların tamamının izlendiği zaman görünürlüğü daha fazla artıyor. Daha fazla arttığı zaman ne oluyor? Bu yayınlar vekillerin önüne de düşüyor. Bu yayınlar siyasetçilerin de önlerine düşüyor. Bürokratların da önüne düşüyor. Ve derdimizi doğrudan birinci ağızdan siyasete, bürokrasiye anlatmış oluyoruz. Onun için önemli olan kısmı biraz sona bıraktım ki yayın genel anlamıyla izlensin ve YouTube kısmında, YouTube gündeminde öne çıkan yayınlar arasına girsin diye sona bıraktım. Sona bıraktığımız sorun ne? Elbette ki memur ve emeklisinin maaş zamları. 8. dönem toplu sözleşmede 2026 yılı için %11 artı 7 artı 1000 TL taban maaşı artış. 2027 yılı için ise %5 artı 4 şeklinde hakem heyetinin onaylayıp geçtiği hükümetin teklifi olan zam oranı ya da artış diyebiliriz. Zam dememiz için artı değerden bahsetmemiz lazım. Maalesef artı değeri 8 toplu sözleşmede göremiyoruz. 7'sinde göremedik. 8'de de muhtemelen göremeyeceğiz. Orta vadeli plana baktığımızda, Merkez Bankası'nın tahminlerine baktığımızda, piyasa katılımcılarının Tahminlerine baktığımızda yine enflasyonun altında kalan, hatta ciddi oranda altında kalan, örneğin %11 artı 7, %18 ise %25'lere varan enflasyonun oluşması bekleniyor 2026'da. 2027 yılı için %9 artış öngörülmüş, ancak %15'leri bulan, belki daha üzerine çıkan bir enflasyondan bahsedilecek ya da bahsediliyor. Onun için bu oranları bizim zam olarak değerlendirmemiz mümkün değil. Bizim değerlendirmediğimiz gibi memurlar da değerlendirmiyor. Üniversitedeki çalışan idari personelden akademisyenine kadar tüm çalışanlar da değerlendirmiyor. Hiç kimse bu artışın kendi sorunlarına çözüm üreteceğini, kiralarını ödemede kolaylaştıracağını ya da diğer giderlerini karşılamada bir nebze nefes aldıracağını düşünmüyor. Onun için tüm çalışanlar, yetkili sendika üyeleri, yöneticileri, diğer sendikaların üyeleri, yöneticileri ve hiçbir sendikaya üye olmayan asker ve polislerden yargı mensuplarına kadar herkes aslında bu artışların yeterli olmadığını, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bu noktada inisiyatif alması gerektiğini ifade ediyorlar. Aslında bunun hiç inisiyatif noktasına gelmeyip doğrudan görev haline gelme imkanı vardı. Hakem heyetine gidilmemiş olsaydı, hakem heyetine üye gönderilmemiş olsaydı bugün biz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ya da alanda yapmış olduğumuz çalışmalarda memur ve emeklisi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin şu kadar artış yapması gerektiğini, şu kadar zam yapması gerektiğini söylüyor olacaktık. Bu noktada mücadele ediyor olacaktık. Ancak yetkili sendikanın ve yanındaki sendikanın memurun taleplerinden uzak hareketleri nedeniyle maalesef Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden şu an inisiyatif noktasında bir beklentimiz var. Memurların, memur emeklilerinin beklentileri var. Bu noktada sendika olarak da Kasım ayında eylem planımız var. Ekim ayında da yine bu bir ay içerisinde de bir eylem planı yapabiliriz. Ama Kasım ayının ilk haftasında özellikle hem Hazine ve Maliye Bakanlığı önünde hem de Ulus Meydanı'nda farklı günlerde eylem planımız var. Bu eylemleri yapacağız. Onun dışında sosyal medya etkinliklerine devam edeceğiz. Milletvekillerine ve siyasi partilere durumu anlatan sendikamızın mektubunu da bu önümüzdeki hafta yüksek ihtimal ileteceğiz. Memur ve emeklisi için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bir çalışma olacak mı? Memurların en fazla merak ettiği konu bu. %11 artı 7 artı 1000 TL, %5 artı 4. Bu Ankara, İstanbul, İzmir'i bırakalım. Diğer tüm illerdeki kiralarını ödemede bile kolaylaştıracak bir oran değil. Yani Şırnak'taki bir arkadaşımız da kirasını ödemekte zorlanıyorsa bu artışlarla kirasını ödemekte biraz daha kolaylık sağlayacağını düşünemiyor. Ankara'yı söylemiyorum. Ankara'da şu an 25-30 bin lira kira, İstanbul'da 30 binin üzerinde kiralar, İzmir'de yine 25-30 bin bandında, diğer şehirlerde, büyük şehirlerde özellikle yine 25 binin üzerinde.
Küçük illerde, ilçelerde 20 bin ve üzerine çıkmış durumda kiralar. Memur maaşları ne kadar şu an? 52 bin lira, 53 bin lira. Memur kadrosunda görev yapan arkadaşların maaşları. Yardımcı hizmetler sınıfındakilerin 47.500 lira. 50 bin lira, 52 bin lira %10 artış olduğu zaman 55 50 bin lira olsa 55, 57 bin lira, 58 bin liraya çıkacak Ocak ayında maaşı. Hadi enflasyon farkı da 2-3 bin liraya tekabül eden enflasyon farkı geldiğini varsayalım. 60 bin lira olsun. 60 bin liranın şu anki kira 20 bin lira olduğunu varsayalım. Küçük bir ilçedeki belediye kiralardan bahsediyorum. 20 bin lira olduğunu varsayalım. Üçte biri doğrudan kiraya gidiyor. Küçücük bir ilçede görev yapan memur bile maaşının üçte birini kiraya vermek zorunda kalıyor. Ve bu memurlar ek iş yapmak gibi bir durumları söz konusu değil. Yasal değil, kanunen yasaklanmış durumda. Ek iş yapma durumu yok. Kendi memleketinde çalışma durumu, özellikle üniversitelerde çalışan idari personeli göz önüne aldığımızda kendi memleketinde çalışma imkanı da bulunmuyor. Örneğin A ilinde görev yapan bir memur, üniversite idari personeli kirasını ödeyemiyorsa ya memleketime gideyim, ailemin yanında kalayım, kirada ödemek zorunda kalmayayım dese, bu noktada düşünse üniversitelerde tayin sistemi olmadığı için gidemiyor. Ek iş yapamıyor. Kendi memleketine gidemiyor ya da kira yükümlülüğünden kurtulabileceği bir yere gidemiyor, tayin olamıyor. Ve bu kişiye diyoruz ki 50 bin lira al sana maaş, ne yaparsan yap. Bu şekil kamu hizmetinin sağlıklı bir şekilde yürütülmesi mümkün değil. Onun için Türkiye Büyük Millet Meclisi bu noktada inisiyatif almak zorunda. Ha alacak mı? Bunu belirleyecek olan tabii ki memur ve emeklisi ile sendikaların çalışmaları, talepleri. Eğer ciddi şekilde ortaya konursa, ciddi bir mücadele ortaya konursa Türkiye Büyük Millet Meclisi bütçe görüşmeleri öncesinde ya da esnasında bir düzenlemeye gidecektir. Bu noktada en başından beri çağrıyı yapıyoruz. Tüm sendikalar ve sendika üyeleri memur ve memur emeklisinin 2026 yılı, 2027'ye ayrı değerlendirilebilir belki ama 2026 yılı için ya kira yardımı çalışmasına geçilmesi gerekiyor ya da %11 artı 7 kısmının güncellenmesi, gerçekten piyasa şartlarına uygun memurun geçtiğimiz 2 yıldaki kayıplarını gideren ve sonraki olası kayıplarını da önleyecek bir zam oranına, artış oranına, artış sistemine geçilmesi gerekiyor. Eşel mobil sisteminin kurulması gerekiyor. Bu noktada biz sendikalara iş düşüyor. Biz sendikalar işin peşini bırakmazsak, biz sendikalar mecliste çalışmaları yoğunlaştırmazsak, alanda çalışmaları yoğunlaştırmazsak elbette ki çıkmayacaktır. Ama bu çalışmalar yapılırsa 3 Ocağı bekleyip de 3 Ocak'ta bir göstermelik eylem yapayım, göstermelik basın açıklaması yapayım ya da bir günlük iş bırakma eylemi yapayım tarzı düşünmezse eğer sendikalar, Türkiye Büyük Millet Meclisi de kendi üzerine düşeni yapacaktır. Konuyu takip ediyoruz. Maalesef memur ve emeklisi için TBMM inisiyatif alacak mı kısmında alacak demek isterdik. Ancak şu an bunu diyecek durumda değiliz. Şu an mücadele etme zamanı, şu an siyaset kurumuna memurun durumunu anlatma zamanı. Onun için tüm sendikaları bu alanda mücadeleye, bu alanda ses yükseltmeye, siyaset kurumuna ve bürokrasiye derdimizi anlatmaya bir kez daha davet ediyoruz. Yarın enflasyon verileriyle birlikte Ocak ayında memur maaş artışının şu anki oranlarla, şu anki belirlenen sistemde ne kadar olacağı noktasında da değerlendirmemizi yapacağız. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Herkese teşekkür ediyor. İyi çalışmalar diliyorum.